Twitter'da durup dururken ölen lavuk olmuş minik. Ee, neredeydi o ya? Olay burada başlıyor. Instagram'dan yazan arkadaş büyümüş. iki bin yirmi Y K S yazındaki bunu aldığım zamanlarda Eray izliyordum. Öyle kafa dağıtıyordum. Derece yapıp iki bin iki yüz küsür yapıp iyi bir tıp fakültesine yerleşmiş. Adam beni izleyerek tıp fakültesine yerleşmiş. Buradan da şöyle bir sonuç çıkartıyoruz. Konudan şu an bağımsız bir şey söyleyeceğim. İnsanları kötü veya e, iyi şey yapmak, nasıl derler? Hani diyorlar ya, insanları genel olarak böyle işte kötü olarak etkiliyorsunuz, iyi olarak etkiliyorsunuz. İnsanlar bakmak istediği pencereden bakarsa kötüyü veya iyiyi ayırt edebiliyormuş. Değil mi? Bunu da anlayabilirsiniz. Bak adam tıp kazanmış mesela. Gördünüz mü? Adam beni izliyormuş mesela. Ha, bunu beni izleyerek değil. Ama orada demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Teşekkürler. Devam edelim. Chat'teki birçok kişinin de bu kafada olduğunu düşünüyorum. Ee, aynen kafam dağılsın diye. Doğru, herkes o şeyde izliyor zaten. E, ben de siz sayenizde bu yayınlara kafamı toparlıyorum diyorsun iki tarafını. Ya şöyle aslında. Adam galiba minik yüzünden beni izlememeye başlamış. Galiba. Değil mi? Yanlış anlamadım burada. Öyle bir şey de diyordu galiba. Ya şimdi şöyle bir şey var baba. Beni seviyorsan ben bunun çok alakası olduğunu düşünüyordum. Yani ben de bir Twitch izleyicisi olarak, bir sevdiğim yayıncıları izleyici olarak, yani yandaki adamın beni bu kadar çok rahatsız ettiğini ben bilmiyorum. Yaşamadım bu zamana kadar. Hani onların ekibinden nefret ettiğim biri yoktur. Nefret çok ayrı bir kavram bence. Bir insandan nefret etmek için gerçekten yani o insanın sana çok farklı bir şeyler hissettirmesi lazım. Sevmiyorsundur. Ee, ona bir şey diyemem. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil zaten. Ama yani bak Mini ben her ne kadar yayınlarda desem de sevmesem de şey yapmasam da ee, çünkü arada kavga ediyoruz, sinir oluyoruz birbirimize. Ama yani bunlar böyle nasıl derler? Düzelmeyecek, şey yapılmayacak şeyler değil. Yani böyle adamı Twitter'da nasıl derler? Şey yapmanın anlamı yok yani. Vurmanın bir anlamı yok yani ya. Abi gün sonunda o da bir adam. Anladınız mı? Yani insanlar hata yapabilir. Hatanın neresine dönüyorsa orada birazcık da önemli olan taraf orası yani, anladınız mı? Yani mini biz burada kavga ediyoruz, şey yapıyoruz diye minik ekipten at böyle bir olay var mı? Arkadaş ortamlarında böyle şeyler var zaten.
Ha, Minik bundan sonra kendini düzeltmiyorsa, yayında rahatsız olduğunuz bir durum vardır Minik hakkında. O zaman konuşuruz. Anladınız mı? Ama Minik'le genel olarak benim olayım kavga ediyoruz. Siz de ondan galiba bazen rahatsız oluyorsunuz. Bir de oyunları bazen çok böyle bir pişlik falan yapıyor. Onu şey yapıyorsunuz. Yani bunu çok yapıyorsa düzeltir. Düzeltmiyorsa problem var. Ama birini alıp linçlemek falan doğru değil abi. Yani gün sonunda o da bir birey yani ne yaşadığını falan az çok yani herkes aynı şekilde kaldıramıyor arkadaşlar. Yani kötü bir sonuçlar olabilir, anladınız mı? O yüzden birine gerçekten böyle nasıl derler ortalık şeyi gibi böyle atmanın bir anlamı yok bence harbiden. Yani bunun öncesinde Ebo'ya denildi böyle bir şey. Ee, Baran'a denildi. O'ya denildi. Ama bu ortam böyle bir ortam değil ki. Siz bizim G T A girmemizi istiyorsunuz atıyorum mesela. Kavga ediyoruz evet, beni orada sinir ediyor. O onu sinir ediyor. Biz bir gün birini sinir ediyoruz. Ben Ali'yi sinir ediyorum. Öyle bir mantık yok. Yani bunlardan dolayı dediğim gibi rahatsızlık olarak eli, yani içeriğe bir engel oluyorsa, bu sizin hoşunuza gitmiyorsa bunu eleştirebilirsiniz. Ama Mini'nin ben genel olarak hani yayın bir, çık, bir tık daha eğlensin. Ondan dolayı yani beni sinir etti. Siz de beni sinir ediyorsunuz. Amına koduklarını. O zaman gelin biz de kavga edelim şimdi. Ben de sizin hakkınıza yazayım o zaman. Anladınız mı yani demek istediğimi? Siz, siz zevk alıyorsunuz bundan aslında. Beni dün delirttiler amına koyayım. Herkes dün hasta hasta satıyordu. Hepsi yapıyordu bunu. Bir tek Minik mi yapıyordu? Yo. Hepiniz yaptı. Siz de yaptınız amına koyayım dün. Allah Allah ya. İyi misin abi, ne oldu? İyi değilim bu aralar ya. Yani demek istediğim arkadaşlar. Gerçekten Minik'in ya da herhangi birinin ee, bazı hareketlerinden çok rahatsız olunuyorsa bunu düzeltir adam. Düzeltmiyorsa yallah baba. Kimseye şeyimiz yok burada, anladın mı? Arkadaşlığımız baki kalır ama burası gün sonunda eğlendiğimiz, kafa dağıttığımız bir alan. Ama orada ben kafa dağıtamıyorsam, izleyenler kafa dağıtamıyorsa o zaman uza, anladın mı? Arkadaşlığımız kalır bir baki şekilde. Ya demek ki sen yayın için bir adam değil misin, anladın mı? Olay bu kadar basit. Sen o yayın makarasını bilmiyor musun ya? Bu yanlış bir şey değil, bilmeyebilir yani. Ama bir olay yaptı. Direkt olarak adam taşlamanın da bir anlamı yok. Belli olaylar haricinde. Teşekkürler. Atın bakalım şimdi beş yüz K'yı bana. Abi sence iki bin yirmi iki bar oğlum iki bin yirmi ikide sayacaksak ben size ekibi sayayım. Bunun Baran'ı var, Rami'si var, ee, Bekir'i var. Ondan sonra Mert'i var. Anladın mı?
Order'ı var harbi. Order'ı da vardı bir ara. O da deli ediyordu bizi. Kadir yapıyordu. Mezarcı yapıyor. Çağatay özellikle. Yani o yüzden demek istediğim, burası gün sonunda hepimizin gerçekten ortak eğlendiği alan. Bir farklılık var. Ben para kazanıyorum. Buna da laf atmayın amına koyayım. Ben de zamanla yayıncılar izledim. Ben de eğleniyordum. Onlar para kazanıyordu. Hiç öyle sağa sola çekilmesin baba. Kazanıyorum, ne yapayım yani? Kazanıyorum. Al, yalan mı söylüyor? Kazanıyorum. Atamazsınız, olmaz. Kral senin hakkın para kazanmak. Gerçekten öyle düşünmüyorlar biliyor musun? He, başlıyormuşum değil mi şimdi burada terapi gibi amına koyayım. Abi aile izliyorsun. Lan ne aile iz... Lanın az siktir ya. Al işte burası kendine müzisyen vakası iki. Yanlış bir şey söyledim ya. Lan oğlum o anlamda demek istemedim. Aileyiz de. Ben size hediyeler verdim zaten bir sürü. Oyunlar oynadık, onu yaptık. Hediyeler verdiğim sponsorlarla anlaşırken çete dedim bir on beş yirmi bin lira şey yap. Al işte abi. Eray Canözkenar kariyere yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş iki, saat sekiz buçukta bitmiştir baba. <laughs> Yani demek istedim anladınız baba. Üstündeki nereden? Amına kodum üstünde bir tane şurada D yazıyor. Neyi gördün ki? Macit piçi. Sen mi yazdın Macit? Detox olaylı yayın. Hani era veriyordun biz? Vallahi yani anlaşma tam yapamadım ki. Bir yapsam mı vereceğiz ya. Bir yapsak vereceğiz ya. B P T olaya bak. Ya yeter amına koyayım. Her gün B P T B P T yeter ya. Ne ya? B P T. Ya bunları gördüm tamam. Muğla'da düğün konvoyunda atılan bir meşale yangına neden olmuş. Mal çok yani harbi mal çok ya, ne yapabilir, ne diyebilirsin ki şimdi sen buna? Mal. Mal oğlum mal. Mal fazla. Abi sarı siteye uzun zamandır girmiyoruz. Giremiyorum ki. Heh.